Evet. Şimdi gördüğünüz gibi Alman iki buçuğumuz <laughs> çift koltuktu. Önleri şimdi tek koltuğa dönmüş oluyor. Ha bu tarafa gel ustacığım. Gördüğünüz gibi ustacığım teke döndürdü şu an koltuğumuzu. Evet, gördüğünüz gibi şu an yapımı, yapılım aşamasında. Pardon, özür dilerim. Bak aha ikinci koltuğumuz burada. Evet, gidelim hemen. <laughs> Evet, çiftli koltuğumuz şu an.
Eski koltuk.
Eski koltuk. Nereye gidelim? Buraya doğru mu gidelim?
Tamirhaneye gel.
He. Evet, yazıhaneye doğru gidiyoruz. Kaynak bölümümüze. Evet. Şimdi Emrah ustacığım, ellerine kollarına sağlık. Güzel bir işçilik. Bir yandan da köselemizi de yapıyor. Sobamız yanıyor, çayımız da demlenmiş bulunuyor. Evet, fokur fokurluk bu tamam bu çayın işi. Evet. Televizyonumuz da mevcut. Göründüğü gibi Türk bayrağımızın yanında Emrah Akgün ustamız. Her türlü iş mevcuttur. Yok yok. Helal olsun sana ustacığım. Gördüğünüz gibi. Bana yarayan bir malzeme yok. <laughs> Hepsi var. <laughs> Ta ne diyeyim ben şimdi? Evet. Emrah Akgün'ü görmek istiyorsanız YouTube kanalına abone olunuz. Emrah Akgün.
Emrahın icatları.
Emrah'ın icatları dediği gibi.
Beğenmeyi unutmayın.
Beğenmeyi unutmayın dediği gibi. Ee, ettiği kazaları da göstereyim. Eskiden cahillik zamanlarında gördüğünüz gibi.
Toyluk toyluk.
Toyluk zamanlarında çok fırtınadan geçmiş. <laughs> Tarihi eserlik şeyler de mevcuttur. Her türlü. Ne isterseniz vardır anlayacağınız.
Her türlü imalat yapılır.
Her türlü imalat, satış vardır. Ta ne diyeyim ben de arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi. Bütün araçları yapıyor. Teleferik işinden anlıyor. Yapıyoruz daha doğrusu. Evet. Paskal'ımız da burada. Evet. Şu an iki buçuğumuz yana gidiyor. İki buçuğumuz yana gidiyor.
Taktı mı?
Hadi gel otur bak. Sana göre mi?
Ben onu tutayım.
Evet.
Canavar oldu ya.
İyi mi sana göre?
Evet. Yok. Ha, tamam, az bir şey geri alalım. İyi ki.
Geri
Ayarlanmalı ileri geri.
Ha, tamam. Bir şey yap. Tamam ya.
İyi mi böyle?
Oo, süper.
Bak.
Dur bakayım.
Bu otobüs koltuğuydu değil mi?
Hı?
Otobüs koltuğuydu değil mi?
Hı hı. Evet, görüldüğü gibi. Şunu da buraya montalayacağız. Emrah ustamızın ellerine kollarına sağlık. Şunu da böyle yaptık mı? Tabii ki yapıldıktan sonra, kılıflar geçtikten sonra daha güzel olacak. Göründüğü gibi. beş artı bir, beş artı birdi. Oldu dört artı bir. Beyefendiler. Alman Ford'u.
Önden çekelim. Yağmurdan gözükmüyor.
Ustamızın başka önerileri var Ford'lara. Yapılacak. Allah'ın izniyle birlikte her türlü desen yapılacak. Aracımızda yeni almış oluyoruz. Evet, Emrah ustamızın bilgileriyle birlikte arabamızı tabanca gibi yapacağız.